Mersin Üniversitesi'nde okuyorum 2018'de. Gönlüm vurulmuş bir Diyarbakırlıya. Ama adı Bahtiyar değil. Çok sevdim ama çok çok. Bilirim yani bir doğuluyu sevmek nasıl bir şeydir. Çok iyi bilirim. Çok acıydı ama. Ayrılmak istedi sonra benden. Olmadı, yapamadık falan. Ne bileyim, mutluyduk aslında. Üniversite kapısının önünde topuklarım yırtıla yırtıla eve gittim ben. Ama ayrıldım da ondan, gururumu asla yere düşürmeden. Eve geldiğimde fırlattım çantamı salonun tam ortasına. Oturdum masanın köşesine. Önümde bir kalem, bir kağıt. Silgi bile yok hocam çünkü hiçbir zaman onu silmeye ihtiyacım olmadı. Bugünlerde şey falan duydum. Nişanlanıyormuş halasının kızıyla falan. Acı, çok acı. Olsun. Hocam giden gittiği yeri mutlu etsin, kalanlar sağ, biz hala buradayız, bekliyoruz umudumuzla. Hala. Olsun. İşte o gecenin sabahında çok dertli bir şarkı çıktı ortaya. Ben o gün ağlaya zırlaya şöyle bir şarkı yazdım ona. Sabah uyandım, yanımda yoksun, salonda bir acı senden yoksun. Soluksuz kaldım köşelerde yalnızım, sanki umudum inan değildi sonsuz. Bitti gitti seyrettik aşkı. Sanmıştım yolu yordamı böyle yazılmadı ya ben.